Vatandaşımız dedi ki erkeklerde bu sorun olmaz zaten, siz bunu bayanlara sorun dedi. Aslında bu faktör tamamen sanki kadınlara özgü bir problemmiş gibi düşünülüyor cinsel isteksizlik. Peki sizlere nasıl başvuruyorlar? Gerçekten de toplumda böyle bir algı var değil mi? Siz nasıl bu tür vakaları bulup da tedavi ediyorsunuz?
Aslında erkek cinsel isteksizliğini direkt olarak hakikaten zor buluyoruz. Kadınlarda çok sık, hatta Türkiye'de yapılan araştırmalarda en sık cinsel sorun olarak karşımıza çıkıyor ama başvuru oranlarına bakıldığında kadınlar cinsel istek sorunuyla başvurmuyorlar aslında bize. Ama erkeklerde de görülüyor hakikaten. Şimdi tabii ki toplumsal ön yargılarla gelişen bir şey. Bakın Yunan mitolojisinden bu yana aslında cinsellikte erkek alan kadın veren olarak tanımlanıyor ve erkeğin zaferi olarak tanımlanıyor cinsellik. Dolayısıyla buna baktığımızda kadınlarda zaten onanan bir şey, cinsel isteğin olmaması hanım hanımcık olmakla tanımlanıyor ama erkek adam olmakla cinsel istek bozukluğu çelişiyor aslında. Bu anlamda bu ön yargıları yarıp da bize ulaşamıyor aslında erkekler. Öte yandan kadınlarda cinsel isteksizlik çok yoğun olunca kadının işine gelen bir yanı oluyor erkeğin cinsel isteksizliğinin. Ancak biz nasıl başvuruyorlar o zaman bize? Cinsel istek sorunları nedeniyle ereksiyon bozukluğu ya da boşalma bozuklukları olduğunda bu durumda bize bu gerekçeyle başvuruyorlar. Çünkü ereksiyon çok işlevsel bir sorun olarak gözüküyor, çok önemseniyor. Ya da kadın cinsel işlev bozukluğu nedeniyle başvurulduğunda, örneğin vajinismus nedeniyle başvurulduğunda sorgulamada saptıyoruz biz cinsel isteksizliği.
Peki yine bu öneriyle başlayalım sohbetimize devam etmeye. Bazı fiziksel hastalıklar, örneğin bir erkekte diyabet varsa, kalp hastalığı varsa buna bağlı olarak cinsel isteksizlik gelişebilir mi?
Evet, kronik bir hastalığa sebep olmak zaten cinsel isteksizlik nedenlerinin başında geliyor. Süreyen hastalıklarda hem biyolojik nedenlerle hem de psikolojik nedenlerle, çünkü hastalığın zorluklarıyla baş etmek zorunda olan insanın hayattan keyfi azaldığında cinsel keyfi de azalabiliyor. Öte yandan böbrek üstü bezlerinin hastalıkları, tiroid hormonu eksiklikleri ya da bir takım cinsiyet hormonlarının eksiklikleri, beyin kanamaları, epilepsi hastalıkları, psikiyatrik bir takım hastalıklar cinsel istekte azalmaya yol açabiliyor. Çok bilinen kalp damar hastalıkları ve diyabet aslında vücuttaki damarlarda hasar oluşturarak asıl olarak cinsel isteksizliğe değil öncelikle erektil disfonksiyona yol açıyor. Ama ereksiyonla ilgili sorun yaşayan insanlarda zaman içinde cinsel isteksizlik gelişiyor.
Peki saydığınız bu hastalıkların peki tedavisi için kullanılan ilaçların da bir yan etkisi olarak ortaya çıkabiliyor mu erkeklerde isteksizlik?
Evet, tam da burasında çelişki var aslında. Hastalıklar cinsel disfonksiyon yapıyor ama ilaç yan etkisi olarak da görebiliyoruz hakikaten.
Çok önemli, biliyor olmak, farkına varmak ve yardımcı olmak çok önemli. Çünkü yapılan araştırmalarda tedavi terklerine bakıldığında, yani insanların ilaç kullanımını bırakmalarının nedenleri sorgulandığında birinci sırada cinsel yan etki nedeniyle ilaç bıraktıkları gözlemlenmiş ve bunu paylaşamıyorlar insanlar. Hekimlerle paylaşamıyorlar ve direkt tedavi terkine yol açıyor. Özellikle yine tansiyon hastalıklarında kullandığımız ilaçlar, kalp ilaçları, su boşaltıcı ilaçlar, astım ve mide ilaçlarının bir kısmı, psikiyatrik tedavide kullandığımız antipsikotik ve antidepresan ilaçlar ciddi anlamda cinsel disfonksiyon yapabiliyor hakikaten. Burada ama çözüm olduğunu biliyor olmak önemli. İlaç dozunu azaltabiliyoruz, ilaç değiştirebiliyoruz ya da eğer kısa bir süre ilaç kullanacaksak, örneğin 6 aylık bir sürede ilaç kullanacaksak hastayı ikna edebiliyoruz. Partnerle paylaşıldığında sorun olmaktan uygun gibi gözüküyor.
Şimdi biraz önce ilaçları konuşuyorduk. Yayın önceki sohbetimizde siz bence çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. İlaçların yan etkileri kadar bazı ilaçların yanlış kullanımları da var ve bu da çok önemli dediniz. Biraz bu konuda bilgi verir misiniz? Ne tür ilaçlar nasıl yanlış kullanıldığında erkekleri cinsel isteksizlik gibi bir problemle yüz yüze bırakıyor?
Özellikle depresyon ve kaygı bozukluklarında, psikiyatrik hastalıklarda bir semptom olarak cinsel isteksizlik oluyor zaten. Hal böyleyken cinsel isteksizlik ya da diğer cinsel disfonksiyonlarda zaman zaman hani antidepresanların kullanıldığını biliyoruz. Bunlar sorunu daha da ağırlaştırılıyor. Öte yandan istek bozukluğunda isteği olmayınca uyarı kaybıyla erektil disfonksiyon gelişebiliyor. Şu an kullanımda olan cinsel işlev bozuklukları için kullanımı uygun görülen tek ilaç grubu ereksiyon bozukluklarında kullanılan ilaçlar var. İstek olmayınca o ilaçların kullanımı da burada işe yaramıyor. Öte yandan istek bozuklukları ile ilgili buna da işe yarayan bir ilaç henüz.
Çok kısa olarak sizden öğrenmek istediğim bir nokta var. Yaş. Erkeğin ilerleyen yaşla birlikte cinsel isteğinde azalma olması normal mi?
Normal mi derken aslında cinsellikte biz normal ve anormal olarak ayırmıyoruz. Şimdi son dönemlerde yaşlıların 20. yüzyılla birlikte yaşam kaliteleri arttı. Ortalama ömür uzadı ve cinsellik beklentileri de arttı. Bu da sevindirici bir yanıyla. Ama fizyolojik bir takım gerçekler var. Cinsel istek ve uyarılma azalıyor yaşla birlikte. Testosteron hormonunun azalmasının bunu etkilediği düşünülüyor. Testosteron hormonu aynı zamanda kendini iyi hissetmeyi de engelliyor azalması. Dolayısıyla yaşlılığın kabulü çok önemli burada. Evet, yaşla birlikte bir azalma var ama tabii ki çok keyifli bir cinsellikte yaşanabiliyor. Çünkü olgun bir cinsellik yaşanabiliyor yaşlılıkta.
Tedavi, çoklu ilaç kullanımları var yaşlıların. Fiziksel bir takım engelleri var. Tabii ki bunlar da etkin oluyor ama yaşlılıkla birlikte cinselliğin bittiği yolundaki söylentiler birer mit aslında.
Şimdi son 4 dakika içindeyiz. Çok kısa olarak öncelikle tedavi konusunda yapması gerekli böyle çiftlerin programın sonunda bir kez daha tekrar edelim isterseniz, çok kısa rica edeyim.
Şimdi yanlış ya da yararsız tedavilerden bahsediliyor cinsel istek bozukluğunda. Hormonları eksik, cinsiyet hormonları eksik olmayan erkeklere hormon takviyesi yapılabiliyor. Testosteron hormonu özellikle çok bilinen ve kullanılan. Hiçbir işe yaramıyor, artı hormon profilini bozarak aslında sorunu daha da ağırlaştırabiliyor. Depresyonu olmayana depresyon ilaçlarını vermek keza yine yan etki nedeniyle böyle bir duruma yol açabiliyor. Aytun Hanım da bahsettiği gibi eğer evlilik içinde ya da partnerli cinsellikte eş reddi varsa, eş istenmiyorsa ama cinsel fanteziler, mastürbasyon korunmuşsa bu çiftlerin cinsel terapiye alınması da aslında çok etik bir şey gibi gözükmüyor. Bunlardan belki bahsetmek uygun. O yüzden doğru yerlere ulaşmak gerekiyor galiba.
Şimdi doğru yerlere ulaşmak, psikiyatrist konusunda sizin Cinsel Eğitim, Tedavi ve Araştırma Derneği'nden cinsel terapi konusunda herhalde eğitim almış uzmanların listesine de ulaşmak mümkün. Ve bu tüm Türkiye'yi kapsayan bir liste herhalde, değil mi?
Evet.
Peki, ben her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Medikale katılarak erkeklerde cinsel isteksizliği nedenlerini ve tedavilerini anlattığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada iki kadın hekimle bu konuyu konuşmak çok daha hoşuma gitti. Çünkü sonuçta bu bir sağlık sorunu ve bu sağlık sorununu erkekler partnerleriyle, hekimleriyle konuşabiliyorlar, konuşamıyorlar. Aslında sorunun ya da hekimliğin kadını erkeği yok. Bu önemli konuda aydınlattığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz fırsat verdiğiniz için.